Oğlum yine aynı. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben iki A kanalından Atakan. Bugün sizlerle beraber Alien Isolation oyunu oynayacağız. Oyunumuz korku, gerilim karışımı bir oyun. Zevkli olacağını düşünüyorum. Eğleneceğimizi düşünüyorum. Korkacağımızı, güleceğimizi düşünüyorum. Hadi başlayalım. İyi seyirler. Evet, önce bir kaydımıza bakalım. Ripley's. Ripley bizim adımız. Bundan sonra Ripley'i duyduğumuzda anlayacağız ki korkmamız lazım. Hemen biraz dolaşalım bakalım neler var gemimizde. İlk görevimiz giyinmek. Giyinelim bakalım. Bakalım bu neymiş? Duş. Hop bir duş alalım. Oh, oh mis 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 mis. Hop şöyle bir. Heh. Şöyle biraz düşünelim duşun altında. Ah var ya, şimdi o lafı demeyecektim biliyor musunuz? Allah kabul etsin Ripley. Let's go. Hop kıyafetlerimizi bulduk. Hemen giyinelim hızlıca. Ama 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 böyle giyinme ya. Ama Ripley yani biz de görelim. Hmm. Verlin, Connor, Samuel, Tyler, Ripley. Neden en altta biziz? Muhtemelen en işe yaramaz kişi biziz. Oyunu sevleyebiliyoruz. Sevlemeye gerek yok. Daha yeni başladık. Bakalım ileride neler var. Şurada yakışıklı bir kıyafet var. Hop, burada da var. üç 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 kıyafet var. dört. Dördüncüsünü biri giymiş gitmiş. Burası bir boka yaramıyor. Hop bu ne? Hop aha birini bulduk. Hmm.
Ah, Ripley.
Selamünaleyküm. Benim o Samuel.
Samuels, did you wake up early?
Well, I don't really need as much sleep as the rest of you. I was just inspecting the Torrens facilities, a well-maintained ship.
Hop buradayım lan, yüzüme baksana. Lan puşt, yüzüme baksana.
I realize it's a very similar model to...
The Nostromo.
Şaşılan mı adam?
Yes, M-Class.
Hah sonunda.
A later pattern, but close in spec.
I've worked engineering jobs on ships like this.
Of course. Is Taylor up yet? She's not a seasoned traveler. Hypersleep may have been punishing for her.
Anladım.
Haven't seen her.
Şimdi bize muhtemelen aynen Taylor'ı çekle diye görev verdi.
I'll go check on her.
Kaptan muhtemelen bu yakışıklı abimiz. Peki gidelim bakalım.
Bir boka gitmeyen bir yer daha bulduk. Az, korktum lan. Ulan bir ışıktan <laughs> korkuyorsak işimiz uzun. Açıl kapı. Hop bir hatun daha bulduk. Ne haber?
Taylor, good morning.
Aha Taylor.
Ripley, it's certainly not good. I very much doubt it's morning either.
Ne oldu lan? Niye, niye güzel değil?
Sorry. I feel like death.
Ölü gibi hissediyormuş ablamız.
I don't know how you people put up with hypersleep regularly.
You get used to it.
Hı hı, evet.
I don't do long haul very often. Most legal execs don't travel further than the coffee machine.
I'm surprised Weyland-Yutani felt the need to send legal at all.
The loss of the Nostromo and its cargo cost the company a lot of money. It's important we find out what happened.
Bundan sonra okuruz.
If I can close the case with a conclusive accident report, it'll look great with my superiors. I'm sorry. That was insensitive. I realize your mother has been missing for fifteen years and you...
Hmm, aynen kayıp olan annemiz aynen.
It's okay. We'll both get what we want, right?
Anne karıştırma puşt, analar kutsaldır.
Sövme anama sövme!
Have you seen Samuels? He's probably been up for hours.
Bence de ben ben de onu istiyorum. Samuel nerede lan?
All personnel to the bridge. Approaching Sevastopol Station.
Aha Sivas.
Looks like we're up.
Yürü yürü. Sivas'tan haber ver arkadaşlar. Sivas'tan haber var. Kangalları uzaya mı yön? Oo ablamız. Sen yetkili birine benziyorsun. Şöyle yanına geleyim de havamız olsun.
Adınız Aziz.
Ne oldu hayırdır? İlk defa mı insan görüyor? İlk defa mı? Oy. Manzara güzel arkadaşlar. Manzaramız güzel.
Hope you all had a restful journey.
The Torrens is in very good order for an old M-class captain.
Bir yakışıklı daha var.
She was a wreck when I bought her.
Bu arada bu altyazıları Türkçe olarak eklememizi istiyorsanız lütfen
Took a few years and a lot of contracts to refit. She pays for herself now.
You said we're approaching Sevastopol Station.
yorumlarda belirtin.
Are we docking?
I believe your contact is Marshal Waits, is that right? I'll hail Sevastopol and arrange boarding with him.
Good. Let's get this done.
Don't worry, Miss Taylor. Routine. In and out. Connor, how we doing?
I S M G loaded and calibrated.
Ben bu konuşmaları zaten çoğumuz
Approach vector locked.
Prep comms so I can say hello.
hikayeyi bildiği için geçmeyi düşünüyorum. Ama dediğim gibi hikayeyi merak
Channel open, Captain.
Does everyone have their briefing document?
edenler, e, okumak isteyenler, öğrenmek isteyenler yorumlarda belirtsin.
You can watch the approach on the monitors.
Biz yorumlara, e, yorumlarda görüp altyazı ekleyeceğiz. Briefingimizi toplayalım bakalım. Bu sırada uzay aracımız istasyona doğru gidiyor. Sivas istasyonu.
Can we see it?
Switch to monitors. Sevastopol Station.
Sivas istasyonu, lütfen şunu güzel söyleyin. Aksanınızı kurban olayım lütfen.
Is that damage?
It looks like damage.
Punch up seventy-four, tight angle.
Ayda hasar mevcut.
Looks like the dry dock bay is screwed.
I can't bring the Torrens into that.
This is the commercial vessel Torrens out of Saint Clair, registration number M S V seven seven six zero, calling Sevastopol Traffic Control. We're carrying three passengers on a Weyland.
Yutani Bond, you're holding the Nostromo flight recorder unit. We request immediate permission to transfer the passengers portside over.
This Waits, Colonial Marshal, Sevastopol Station. Serious situation.
Hello, Marshal? Mar- Marshal, this is the Torrens. Say again? The station's comms seem pretty screwed up, so I fitted Samuel's suit with a radio booster. I can only keep the Torrens in transit for twenty-four hours.
You'll have heard from us by then.
Safe trip.
Stand by. My contract doesn't cover bloody spacewalks. It's the only option, and it's perfectly safe if you do what I tell you. Depressurizing. Oh, fuck. Hating this. Just shadow me, Taylor. You too, Samuels.
Affirmative.
Fortlama yapma lan Samuel. Fortlama bak, fortlama diyor Samuel. Fark ettim yüzündeki ifadeyi, yapma.
Fuck happened here? My God, Ripley. You're doing good, Taylor.
Ananı satayım ya.
Just keep moving!
Aha, aha ablamız gidiyor, ablamız.
Taylor, Ripley, hold on!
Allah. Allah. Camı kırıldı değil mi?
Samuels! Taylor! Respond! Anybody!
Ana, Fortçu da gitti.
Okay.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ölenle ölünmez arkadaşlar. Ölenle ölünmez. Biz devam edelim. Gider ayak son Ford'un ne yapacak? Onun için mutlu olalım.
Allah, yine uyandık bir yerlerde, yine kalktık kırmızı ışıkların altında. Dumanlar yükseliyor, hava değişiyor. Allah. Da gitmesek ya, geri geri dönemiyoruz mu? Aç kapıyı, aç kapıyı. Kapıyı aç, puşt. Ya Allah. Yardım bulacağız lan, yardım yardım bizdik oğlum. Ne oldu lan? Ana kıyafeti bıraktık. Lan iyice çıplak kaldık oğlum. Tek darbede gebereceğiz. Neyse. Neyse. Hızlı koşarız bu ananı sikeyim. Sev, save'le diyor oyunu, save'le yani. <laughs> Sıçacaksın diyor, save'le. Hop, save'imizi atalım. İlk save'imizi attık. Artık ölsek de rahatız. Okey. Aha, koşabiliyoruz. Koşa bir o bir oyunda koşabiliyorsunuz arkadaşlar. Sıkıntı büyük demektir. Hayır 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 hayır. Hayır hayır, yeni yeni başladık lan oyuna.
Warning. Sevastopol stability compromised. Proceed to the nearest marshal checkpoint and stand by while orbital stabilizers realign.
Shit.
Peki peki <laughs> peki. Allah kahretmesin, kaç amına koyayım. Bura nere? Abi geldiğim yere geri döndüm korkudan. Lan şuradan nereden girdim? Buradan girdik. Bir şey kapatacağız. Bir şey kapatacağız arkadaşlar. Bir yeri kapatmamız lazım ki bu dursun. Bu değil, bu değil, bu değil. Oğlum yine aynı yere geldik. Dur şimdi sakin, sakin. Aha bir şey parça marça topladık, güzel. Bu ne lan? Bu ha yukarıdan bakıyor. Tamam şimdi soldan girdik. Koşuyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz. Durduk. Bölge temiz. Tamam, bölge temiz. Devam edelim. Kapanmıyor, kapanmıyor, kapanmıyor.
Allah kahretmesin ya. Aman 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 aman. Hayır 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 hayır. Göt kadar yerde kalmak zaten. Kimin sesi lan bu? Ah o Fortçu ölmeseydi ya. O Fortçu var ya. Ses olur ya. Anne. Götümüzü duvara verirsek bu işi yaparız. Götümüzü duvara verirsek bu işi başarırız. Ulan hepsi, hepsi de gitmiş amına koyayım. Lan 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 lan. Allah nereye gidiyoruz? E canımız gitti abi. Abi sayılmaz ki bu. Ben düşmedim. Oyun düştü.
God damn.
Oyunun kendisi düştü abi. Canım gitti. Aha flare aldık. Sıçtık arkadaşlar.
This'll help.
Bir flare'ımız var. Güzel. Ha, R ile aktive edeceğiz. Açalım mı? Ay açtım abi. Allah açtım. Bir yaratığa daha çok nasıl kendimizi belli edebiliriz bilmiyorum ama. Hani flare'ı bile açtık yani. Koş koş koş. Ses ses geliyor, ses geliyor, ses geliyor. Şarkı açmışlar abi, rahatlığa bak ya. Allah.
Hello? Anyone here?
Ne oğlum, kimse yok burada. Huh, hazır mıyız arkadaşlar? bir, iki, üç, ya Allah. Haydi hadi. Hüseyin Bolt'un rekorunu kırıyoruz. This life for Rent mi? Rent ha. Kiralık. Bakalım bu ne boka yarıyormuş.
Evet, basıp çekiyoruz uzun uğraşlarımız sürecinde. Allah'ın hakkı üçtür, üç kere denedik. Bir boka yaramadı. Nasıl? Aa, yaradı. Bu ses neydi lan? <laughs> Oğlum bir şey bağırıyor. Help.
Doesn't anything here work?
Help. Güzel, güzel. Bak adamlar barikat kurmuş. Help melp yazmış. Bizim kadının anlamaya beyni yok. Beyni. Dur, buradan geldik. Geldiğimiz yere gitmek. Scorp. Tamam, şifre diyor. Okey. Güç yok, güç yok. Peki, peki gücümüz yok. Neyimiz var? Sivas'ta sıkıştık. Kangallar peşimizde. Bilgisayarımızı açalım. Okey, bakalım. Tamam, güzel. Hazır, hazır save'imizi bulmuşken bir save'leyelim bakalım. Yani bu, bu gücü bulmak bu kadar zor değildir diye düşünüyorum. Lütfen geldiğimiz yere geri döneceğiz ama geldiğimiz yere dönüyorsak. Lan aşağı baksana. Abi, kötü kötüne iniyoruz aşağıda. Az önce ışıklar var mıydı? Yoktu sanki. Yoksa biz flare'ı boş yere açmışız. Şuradan bir gidelim bakalım. Allah, yine bir şeyler oluyor. Hayır, arkama bakmayacağım, arkama bakmayacağım. Bunun için mi döndüm ya? Koş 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 koş.
Yani burada bir şey yapacağız. Bir güç. Bir güç şeyi var ama yani nerede olduğunu bulamadım. Ben sizin için o iki saat aradığım yeri keseceğim ama yani nereye saklamış olabilirler? <laughs> Oyunu iki kere seviyorum aman koyduğumun yerinde, aynı yerde. Bak. Hmm. Yok, görmediğimiz bir yer mi var? Hayır, hiçbir şey de yok. Güç yok, güç. Ah, keşke güç bizimle olsaydı arkadaşlar şu an. Şu an bir Jedi'ın bana güç seninle olsun. Allah Allah, gerçekten mi ya? Hmm. Kadim numara. Hmm. O zaman dört üç iki birdir. Başaramadık arkadaşlar. Hmm. Şifremizi öğrenmemiz lazım. Şifreyi nerede öğreniriz? Duvara muvara yazmadılar mı? Böyle biri şifre mifre yazmıştır diye düşünüyorum da. sıfır üç kırk galiba. Aynen. Muhtemelen sıfır üç kırk. Bence bir iki üç dört daha güçlü bir şifre. Lakin işte yabancı güçler sıfır üç kırk yapıyor. Aha, girdik. Benim gönlümde hala bir iki üç dört. Bir şeyler alıyoruz burada. Okey.
Hmm, bakın burada medkit falan yapabiliyoruz. Güzel. E E güç güç. Yani. <laughs> Hayır. Açın kapıyı. Açın kapıyı lütfen. Lütfen açın kapıyı. <laughs> Amına koyayım. Hayır, hayır, hayır. Ah. Neyse arkadaşlar, yani Allah belasını versin ki şöyle kapının şöyle yerin. Ben burayı iyice öğreneyim. Bunu ikinci <laughs> bölüme saklayalım. Dediğim gibi bu yorumlarda altyazı e, fikrini belirtmeyi unutmayın. Onun dışında açıklamada Discord kanalımız mevcut. Discord kanalımıza herkesi bekleriz. Sizleri seviyoruz. Beğenileriniz bizim için çok önemli. Abone olup bizi desteklemeyi unutmazsanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Alien'ın ikinci bölümünde sizlerle beraber bu ileride gördüğünüz amına kodumun kapısını açacağız. Ve çok daha güzel yerlere gideceğiz, bundan eminim. Kendinize iyi bakın. Tomorrow no together future diyor. Hadi bakalım, görüşmek üzere.